Abla merhaba. Merhaba Nurgül tatlım. <laughs> Annemle biz mutfaktayız. Annemle beraber mutfaktayız. Hatta annemin mutfağındayız. Sarma saracağız birazdan. Yapraklarımızı haşlıyoruz. Haşladık daha doğrusu, altını kapattım. Çünkü salamura yaptığımız için yazdan. Şu anda yapraklar biraz sertti. Biraz haşlama gereği duyduk. Yumuşak olsun, daha kolay sarılsın, hem de daha lezzetli olsun diye. Ee, annem burada pirinç ve bulgur ıslatmış. Birazdan e, soğan kavuracağız sanırım. Baharatlarını ve pirinç ve bulgurla birleştireceğiz. Buluşturacağız onları. Birazdan sarma aşamasına geçeriz içimiz hazır olunca. Ben o zaman da çekime devam edeceğim. Evet, şu anda soğanlarımızı kavuruyoruz. Kavurduk daha doğrusu. E, salçamızı koyduk, pul biber. Bu şekilde birazcık daha kavurduktan sonra ha, maydanozumuzu da koyacağız. Pırasa da mı koyacağız? Pırasa da koyacakmışız. Annemin <laughs> annemin e, usulünden gidiyoruz. Sonra isteğe göre çeşitli baharatlar, nane, kimyon, başka ne? Karabiber. Başka ne koyacağız? O kadarmış. Sararken göreceksiniz. Devam edeceğiz. Evet, içimiz şu anda hazır. Pırasalı, maydanozlu, bol baharatlı. Yapraklarımız da burada. Sarma işlemine başlıyoruz. Evet, sarmalarımız piştiler. Yenmeye hazır bir durumda bizi bekliyorlar. Buharları üstünde daha tütüyor. Ama biz yemek için sabırsızlanıyoruz. Ama tadı çok hoş oldu. Pırasa fikri çok güzeldi. İçine pırasa kattık ayrıyetten. Denemenizi tavsiye ederim. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Hoşça kalın.